Birlikte neydi? Şu oyunu nasıl hileli yapabilirsiniz onu göstereceğim. Yani kısacası bütün oyunları nasıl hileli yapılır onu gösteriyor. Önce Google'ye gelip buraya ben yazmıştım. Hmm, Hap, Happy Mod yükle yazıyorsunuz. Oradaki şeyi basıyorsunuz. Sonra kaydırıp Happy Mod bilmem bilmem ne, buna tıklıyorsunuz. Sonra bir böyle bir klasör çıkıyor. Sonra buradaki şeyi indir diyorsunuz. İndir deyin. Tekrar indir deyin. Sonra burada dosya yükleniyor arkadaşlar. Sonra ayrıt şu ben de böyle dosyaları sonra gidiyorsunuz benim hemen. Sonra dosyaları gelip heh, Happy Mods'a tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Yükle diyorsunuz. Sonra bu Happy Mod olarak yükleniyor. Aç diyorsunuz. Böyle Happy Mod yükleniyor. Sonra böyle üçgene basıyorsunuz. İstediğiniz oyunu buraya yazıyorsunuz. Mesela şu. Dur, benim istediğim <coughs> oyunun adı neydi? Bir saniye, internetimiz yok. Ya var. Neyse. Buraya yazıyorsunuz hemen. Yazmak istetmiyor oyun ama buraya istediğiniz uygulamanın adını yazdığınızda onu gelip hileli yüklüyor. Mesela benim yüklediğim hileli olduğun birincisi şu. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim yüklemenizi. Herkesi çok seviyorum. Bay bay. Abone olun. Zil tuşunu açın. Bay bay.